Fox TV'de yayınlandığı günlerde fırtınalar estiren ve Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in aşk ilişkisinin başlamasına da zemin hazırlayan Sen Çal Kapımı tam 85 ülkeye satıldı. 52. bölümüyle ekranlara veda eden dizi, Twitter'da 9 milyona yakın tweetle Game of Thrones'un 7.8 milyonluk dünya tweetle rekorunu da kırmıştı. Sen Çal Kapımı, dünya ve 38 ülke gündeminde yer almayı başarmıştı. Hande Erçel ve Kerem Bürsin bugün Sen Çal Kapımı sayesinde dünya çapında birer oyuncu. Çünkü milyonlarca izleyiciyi peşinden sürükleyen dizinin bugüne kadar 85 ülkeye satıldığı belirtildi. Med Entertainment ile yapılan anlaşma kapsamında dünyanın birçok ülkesindeki yayıncılara sunulan dizi, yurt dışındaki hayranlarından büyük ilgi görüyor. İspanya'da Mediaset'e bağlı Telecinco kanalında, Love is in the Air adıyla yayınlanan Sen Çal Kapımı kısa sürede ülkenin en popüler dizisi oldu. Sen Çal Kapımı, Sensaçine web sitesinin düzenli olarak yaptığı popüler diziler listesinde ilk sıralarda yer alıyor. Kerem Bürsin ile aşk yaşayan Hande Erçel, sosyal medya sayfasından paylaştığı karelerle gündemden düşmüyor. Hande Erçel son olarak derin yırtmaçlı elbisesiyle kamera karşısına geçti. Hande Erçel'in tercih ettiği elbisenin fiyatı ise belli oldu. Instagram sayfasını sıklıkla kullanan Hande Erçel, paylaştığı fotoğraflarla takipçileriyle iletişim kuruyor. Ünlü oyuncu Hande Erçel, geçtiğimiz günlerde IMDb'nin paylaştığı 28 ila 30 yaş arası en seksi kadınları listesinde dünya ikincisi olmayı başarmıştı. Şimdi ise Hande Erçel, siyah derin yırtmaçlı elbisesiyle kameraların karşısına geçti. Hande Erçel'in sosyal medya sayfasından paylaştığı cesur karesi kısa sürede binlerce beğeni aldı. Ünlü oyuncu Kerem Bürsin, Heforce hareketine destek verdi. Bürsin, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, artık cinsiyetçi şakalara gülmüyorum ve tepki gösteriyorum, ifadelerini kullandı. Sen Çal Kapımı dizisindeki rol arkadaşı Hande Erçel ile aşk yaşayan Kerem Bürsin, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla dikkat çekti. Bürsin, toplumsal cinsiyet eşitliği için başlatılan Heforce hareketine destek verdi. Ünlü oyuncu Instagram'dan yaptığı paylaşımda, artık cinsiyetçi şakalara gülmüyorum ve tepki gösteriyorum, ifadelerini kullandı. Heforce nedir? Heforce, Birleşmiş Milletler Toplumsal Cinsiyet Eşitliği ve Kadının Güçlendirilmesi Birimi tarafından 2014'te, cinsiyet eşitliğinin yaygın hale getirilmesi için başlatılan dayanışma hareketidir. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğini sosyoekonomik ve politik bir sorun olarak tanımlanması düşüncesine dayanmaktadır. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.